İngiltere'de bu kış daha yeni başlarken sağlık sistemi şimdiden alarm veriyor. Etrafınıza bir bakın. Öksürenler, hapşıranlar, okula gidemeyen çocuklar, işe çıkamayan yetişkinler. Bu normal bir kış diyebilirsiniz ama bu yıl normal olan tek şey hiçbir şeyin normal olmaması. Çünkü İngiltere yılın bu döneminde daha önce hiç görmediği kadar fazla grip vakasıyla karşı karşıya. Resmi verilere göre geçen yıl bu zamanlar günde yaklaşık bin yedi yüz kişi grip yüzünden hastanedeydi. Bu yıl sayı iki bin altı yüz rakamlarına yaklaşmış durumda. Yani sadece bir yılda yaklaşık yüzde elli beşlik bir artıştan bahsediyoruz. Uzmanlara göre bu yılki tablonun arkasında yeni bir grip türü var. H üç N iki adı verilen ve subclade K olarak tanımlanan bu varyant normalden daha hızlı ortaya çıktı ve çok daha hızlı yayılıyor. Daha önce İngiltere'de yaygın olmadığı için toplumun bağışıklığı da zayıf. Özellikle okullarda hızla yayılan virüs önce büyük çocukları, ardından küçük çocukları etkiledi. Şimdi ise yetişkin nüfusa doğru yayılıyor. Bir taraftan da aşı çalışmaları devam ediyor ama hastalığı hemen bitirdiği söylenemez. Çünkü verilere göre çocuklarda hastaneye yatışı yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş, yetişkinlerde ise yüzde otuz yüzde kırk azaltıyor. Mükemmel değil ama özellikle risk grupları için hala kritik. Üstelik aşıdan sonra bağışıklığın oluşması yaklaşık on dört gün sürüyor. Tam bu tablo yaşanırken bir başka kritik başlık daha var. Doktorların greve gitme ihtimali. Asistan doktorlar ile hükümet arasında görüşmeler sürüyor ama anlaşma sağlanamazsa grip dalgasının tam ortasında grev ihtimali masada.